Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere iki bin yirmi dört Şampiyon T D M desenlerinin gameplay'ini çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda saat sabahın altı otuz, hatta size şöyle kameradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda saat sabah altı otuz iki. Ben sabahın erken saatlerinde çekiyorum size, e, video yetiştirmek için. Oynayamazsam kusura bakmayın. Şampiyon desenlerin oynanış ve gameplay'ini çekeceğim. Parça parça da çekebilirim. Tek maçta dört silahın gameplay'ini çıkartamam. Bu bölümki silahlarımız zaten başlıktan da belli olacak resimde. Aug A üç, M P T yetmiş altı ve Kar doksan sekiz olacak arkadaşlar. İnşallah güzel bir oynanış çıkartırız. Şöyle isterseniz hemen desenimizi inceleyelim. Desenimiz bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel ve başarılı gözüküyor. Bakalım oyun içerisindeki performans nasıl olacak? İsterseniz hemen maçımıza başlayalım.
Takımı yok et.
Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Dediğim gibi sabah sabah elim ısınık değil. Oynayamazsam kusura bakmayın. Şöyle Aug A üçümüzü göstereyim size. Aug A üçümüz de bu şekilde. Bu arada Reflex Plus da var. Mehmet abiye de teşekkür ederim güvenip de hesabını verdiği için. Hem tabancamızda hem bombamızda hem bıçağımızda var. Bana soracak olursanız gayet güzel bir set oldu. Şöyle size bıçağımızı göstereyim. Ayrıyetten de tabancamızı gösterelim.
Üç kişi.
beş can kalmış adamın ya, tüh. Adamda beş can kalmış gençler. Adamda beş can kalmış. Valla Aug da güzel durdu. Şimdi M P T'ye geçelim. M P T'de bakalım nasıl duracak. Ben M P T'yi biliyorsunuz arkadaşlar, kuantumsuz oynamayı tercih eden birisiyim. M P T yetmiş altıyı ben kuantumsuz oynamayı tercih eden birisiyim. Sebep, sebebine gelecek olursanız mermisinin daha düz gittiğine inanıyorum ben bu şekilde.
İki kişi. Üç kişi.
Aga be. <laughs> Şimdi Kar doksan sekize geçelim. Hepsinden kısa kısa göstermek istiyorum size. Kar doksan sekizde de bu şekilde duruyor. Kar doksan sekize yalnız çok yakışmış ya. Hop, bacaktan yedi. Kar doksan sekize gerçekten çok yakışmış gençler. Ben onu size söyleyebilirim. Hop. Sabah sabah da odada oynamak ayrı bir dert ha. Sabah sabah odada da oynamak ayrı bir dert. Ben birazcık daha nişancı oynamak istiyorum gençler. Hop.
İki kişi.
Helal Keido.
Al içinde patlasın. Şurada adam var bak. Çık kafayı.
Üç kişi.
Şöyle lazerimizi kapatalım. Ben lazersiz oynuyorum gençler. Yalnız adam göremedim ha. Hala.
Kasap.
Adam göremedim. Helal Keido. Yapma be. <laughs> Sniper'la da güzel bir oynanış çıkarttık yani. Ama benim en çok beğendiğim Aug A üçte gitti desen. Desen Aug A üçe bayağı bir yakıştı gençler.
İki kişi. Üç kişi.
Helal Keido. Şöyle bir bombe gelir mi? Geldi. Adam da kafaya es attı. Bak doksan canı kalmış. Tam canı gitmemiş ha. Adamın da tam canı gitmemiş gençler.
İki kişi.
Yalnız Reflex Plus'ta da güzel bir
Üç kişi.
oynanış çıkartıyoruz ha.
Kasap. Seri katil.
Aynen. Yapma be. <laughs> Şöyle biraz nişancıya geçelim. Gerçi kaybedeceğiz ama şu an kaybetmeye oynuyoruz da. Yapacak bir şey yok.
İki kişi. Üç kişi.
Evet Yiğido. Sabah sabah sen ne yapıyorsun babacım? Yapma be. <laughs> Sabah sabah güzel. O yirmi dörde yedi. Vallahi sabah sabah güzel bir oynanış yapıyoruz canlar. Sabah sabah güzel bir oynanış yapıyoruz şu anda. Biraz da nişancı oynayacağım vallahi. Kimse kusura bakmasın.
İki kişi.
Hop. Yiğido sen sabah sabah ne yapıyorsun babacım ya?
Üç kişi. Kasap.
Oba! <laughs> Bıçak yedik arkadan. yirmi dokuza dokuz. Bana soracak olsanız güzel bir skor. Bıçağın intikamı da alındı gençler bu arada. Hop.
İki kişi. Üç kişi.
Hop. Yiğido e-sporcu musun sen be? Ne yapıyorsun ya? Nişancıyla vallahi daha güzel oynadık A U K A üçten ha.
Kasap.
Hop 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 hop.
Seri katil.
Yalnız bombada desen çok güzel durmuş ha. Yapma ben. <laughs> Bombada aşırı derecede desen güzel durmuş. Ya sabah sabah da güzel kombolar yaptık ha. M P T yetmiş altıyı ben bu yüzden tercih ederim.
İki kişi.
Yiğido uçarak E S'ler atıyorsun. Ne yapıyorsun babacım? Aşırı yalan E S'ler atıyorsun babacım. Ne yapıyorsun sen ya? Çok yalan E S'ler geliyor gençler. Bu bir. Bu iki.
İki kişi. Üç kişi.
Bu üç. Bu dört.
Kasap.
Bu beş.
Seri katil.
Güzel. Temizleye temizleye gittik bak.
Seri katil.
Temizleye temizleye gittik. Vallahi sabah sabah güzel oynanış çıkarttık yani. <laughs> Sabah sabah da güzel bir oynanış çıkarttık. Hops. Buradan biri geliyor da.
İki kişi. Üç kişi.
Bıçak atmazsak olmaz, değil mi? Canlar.
Kasap.
Bıçak atmazsak olmaz gençler.
Seri katil.
Güzel.
Seri katil.
Yapma be. <laughs> Nişancıyla güzel performans çıkarttık bak. Onu söyleyeyim bir dakika. Al içinde patlasın. Adam bıçak atacağız diye gittik ya orada. Yiğido sen nişancıya devam Yiğido. Sen nişancıya devam babacığım.
İki kişi. Üç kişi.
Bu sefer denk gelmedi. <laughs> elli bire on beş. Sabah sabah da güzel skor yaptık yani canlar.
Sabah sabah da güzel skor yaptık ama sonlarda ölmeye başladık. Gene bizim takım ben taşıyorum. Karşı takıma baksanıza full professional e-sportçular geldi. Bu bir. Adam baksana, adam uzaktan sıktı ya. Aga be.
İki kişi.
Şöyle bir şarjör değiştirek. Yapma be. <laughs> Güzel ıskayı geçtik ama. Şöyle bir. Heh. Şimdi oldu. Aynen. Şu sis kalksa vuracağım da. Sis kalkmadı. Sis kalkmadı ve oradan vuramadık. Lan aşağısı da ana baba günü ha. Aşağısı ana baba günü, aşağı hiç taarruza maruzla gidilmez gençler. Ha taarruz demiş. Aşağı nişancı ile gidilmez. Nişancı oynayacağımız kadar oynadık gerçi. Biraz taarruza geçmenin vakti geldi gibi geliyor bana. Sis içi E S'ler gelmeye devam gençler.
İki kişi.
Sis içinde E S'ler gelmeye devam. elli sekize yirmi iki. Bunları şöyle güzel bir arka operasyonu yapar mıyız? Görmezse yaparız. İnşallah bu tarafa dönmez bu. Aynen. Hadi İdo.
İki kişi. Üç kişi.
Gayet güzel. Operation complete. <laughs> Pilot. <laughs> Operation Pilot olduk. Aga be. altmış iki yirmi üç. Güzel skor sabah sabah.
Sabah sabah güzel skor yaptık vallahi. İlk başta nişancıda güzel oynadık bak. İlk başta samimi söylüyorum, nişancıyla güzel bir gameplay çıkarttık.
İki kişi.
H S'yi de yer. Hop. Ah, bıçak koşarken gittik ya. Aga be. Bıçak koşarken gittik. Şöyle içinde patlar mı?
İki kişi.
Yiğido sen e-sportçu gibi oynuyorsun yemin ediyorum var ya.
Üç kişi.
Benim içimde patladı bu sefer. <laughs> Bomba benim içimde patladı gençler. Nokta atış gelir mi?
İki kişi. Maçı kaybettin.
altmış dokuza yirmi altı. Dediğim gibi Mehmet abiye de buradan çok çok teşekkür ederim. Güvenip de hesabını verdiği için çok teşekkür ederim. Vallahi şampiyon desenlerle güzel bir oynanış çıkarttık. Onu açık açık söyleyeyim. Hele ki sabahın bu saatinde altı buçukta başladık. Şu an saat kaç? altı kırk beş. on beş dakikadır bu video için uğraşıyorum gençler. Gerçi bir kısmını kestim. Onu siz görmeyeceksiniz ama on beş dakikadır bu video için uğraşıyorum. Şampiyon desenler zaten bu şekildeydi arkadaşlar. Oyun içinde de ee, oynanışlarını gördünüz. Ben çok beğendim. Açık açık söyleyeyim, ben oynanışlarını çok beğendim ki çok çok yakışmış. Ben de T D M'de şampiyona kasıp bu desenleri almayı düşünüyorum. İnşallah da alabilirim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.